Merhaba arkadaşlar, bundan önceki videomuzda e, şehre gelmiştik. Bu videomuzda ise sizlere küçük bir şehir gezintisi yaptırmak istiyorum. Görüyorsunuz Zeppelin gidiyor. Çünkü gerçekten çok hoşuma gitti şehrin yerleşimi ve yapısı.
떠돌이가 점점 많아지는
Görüyorsunuz çok geniş. Bunun bir e, başlangıç köyünün şehri olduğunu düşünüyorum ben. Gördüğünüz gibi yine e, sokak ışıklarını yakıp gündüz bile olsa söndürebiliyoruz. Ama sadece bana mı yanık gözüküyor? O konuda tabii bilgimiz yok.
떠돌이가 점점 많아지는
Görev yerimize doğru giderken küçük bir video çekmek istedim. Tabii kaybolmazsak.
떠돌이가 점점 많아지는군.
Birkaç evin çatısına e, merdivenler aracılığıyla çıkabiliyoruz arkadaşlar. Bu dikkatimi çekti ama şimdi tabii kaybettim yerlerini.
떠돌이가 점점 많아지는
Buradan sanıyorum ama buradan zıplayamıyoruz. Şuradan denesek. Burada bir yine portal görüyoruz arkadaşlar. Şimdilik bunların içinden geçmiyorum. Nereye attığını bilmediğim için.
신기루 섬에 가려면 기로 이름
<laughs> Yanında da maskeli bir yaratık.
떠돌이가 점점 많아지는군.
Yanı, yanından geçtiğiniz tüm e, N P C'ler sizlerle neredeyse konuşuyor arkadaşlar.
경계를
Görüyorsunuz bu sefer de meşale yaktık. Ve meşaleyi yanımıza aldık arkadaşlar. Birkaç dakika içinde spawn olur eminim. Şimdi meşaleyi deneyelim. İsterseniz elime elimize gelmedi. Her neyse. Evet.
떠돌이가 점점 많아지는군.
Kalenin içine giriyoruz.
경계를 강화해야겠어.
Şöyle dışarıdan bir kaleyi göstereyim sizlere. Işığımızı da yakalım.
Direkt görevi almadan önce sizlere şu aralardaki bölgeyi de göstermek istiyorum.
떠돌이가 점점
Sizlerle beraber ben de keşfediyorum arkadaşlar. Belki yukarıya çıkmamıza izin verirler. Kapı kapalı. Burada bir sandık görüyoruz fakat tabi sandığı açamıyoruz. Nöbetçi bekleme yerleri.
떠돌이가 점점 많아지는군. 경비를 강화해야.
떠돌이가 점점 많아지는군.
Görüyorsunuz.
떠돌이가 점점 많아지는군. 경비를 강화해야겠어.
Sanıyorum burada sultan yanına oturabileceğiz mi? Ki evet. <laughs> Sultanın yanına oturduk. Şimdi e, ilk bir görevimizi teslim edip bir görevimizi alalım. Aa, burada ikinci bir görev varmış. Benden kolluk istiyor. Almamı istiyor. Bu mu? Bunu seçmek istiyorum ben. Hazır kalenin içine gelmişiz. Havai fişek atmadan gitmek olmaz. Buradan görevimizi alalım. Şöyle bir gezintiye çıkalım tekrardan. Sonrasında videomuzu sonlandıracağız. Türk'ün ArcheAge ile imtihanı video serisine tekrardan devam edeceğiz arkadaşlar. Fakat bir değişiklikle.
떠돌이가 점점 많아지는군. 경비를 강화해야겠어.
Ee, bundan sonraki videolarımı ben devamlı çekeceğim. Fakat e, on ya da yirmi parçaya bölüp nasıl kolay upload edebilirsem yayınlayacağım. hitleselim nokta com takipte kalın.
떠돌이가 점점 많아지는군.